Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu üçüncü kez çekilmeye denemem. Hep bir vatandaş gelip sorunumuzu bozuyor. Yine hemen hızlıca açıklamamı yapıyorum. İşte ben bazı kodlarla oyundaki son fareleri falan aldım. Böyle son şeyleri aldım. Ondan sonra işte ben şu anda ejderha, yavru ejderha faresini kullanıyorum. Çünkü o bana çok beğendim. Hemen play diyelim. Oha, hard mı? Hard. What?
Hard.
Tövbe. Ya size sonra animasyon gösteririm, bu vatandaşlar utanması yok galiba.
Sünger Bob'a geldik.
Sünger Bob haritası işte, Bro Sponge. Ben seviyorum ya Sünger Bob. Sünger Bob ben seviyorum işte.
Ben de seviyorum.
Söylemiyorum.
Ne? Ben niye öyle öldüm?
İşte.
Kralların ustası. İki kişiyiz.
Yo ben Oo, şimdi anladım.
İki kişi.
Lan arkamda bir vatandaş var. Adı da Kedi. Kedi. Kaç. Kaç. Elimde baltayla bunun kuyruğunu falan kesemez miyim? Lan ben bunun kuyruğunu falan alamaz mıyım ya? Lan bu çok hızlı.
Nasıl? Mapusta olan adamda
Salam. Arkadaşlar biz bu isterseniz bu kısmı keselim.
Mapusta olan adamda makas var bende.
Tamam. Ben bu kısmı kesiyorum. Evet arkadaşlar. Kedi hard olunca tabii böyle oldu. Biz tabii ki bence player olsun ya. Player daha iyi, aramızdan biri olur falan. Bu arada birinci haritayı seçin. İlk yerin gizli sonuyla başlayalım. Gizli sonları göstereceğim. Bir de Magic Friends'in gizli sonunu gösterebilirim ama biraz zor.
Bayağı şey olmuş. Bayağı artık gelmiş benim.
Evet.
House'a saldırın.
Evet, house. House attack.
3 tane yer gelmiş.
Bu arada kedi olursanız bana vurmayın. Ben dediğim gibi gizli sonları göstereceğim.
Hatta ben sana korurum.
Koruyun. Aha. Tamam. Kralların ustası, sen kediyi oyala. Kediyi oyala.
Tamam, ben bu yeri
Ben direkt hepsini yerlerini ezbere biliyorum.
Ya çok basit ya. Harita basit.
Şey, yeşil yatak, ay yeşil ve mavi yataklı odaya girin.
Kuzey şey yapsın. Kuzey şey yapsın.
Yeşil ve mavi yataklı odaya koşun.
Kuzey şey yapsın.
Siz önce gidin bir yeşil anahtar alın. Tek sıkıntı o. Onun dışında kaçmak için.
Tahta aldım.
Tamam, tahtayı al git koy. Biliyorsan tabii yerini. Ben kırmızı anahtarı.
Bir yerde hatırlıyor gibiyim ama.
Tahta mı? Götüreyim mi?
Bir dakika.
Yeşil anahtar al. Yeşil,
Yeşil ve mavi anahtar burada.
Tamam, yeşil anahtarı al. Ben kırmızıdan sonra.
Maviyi aldım.
Mavi alma, yeşil daha önemli.
Tamam.
O jeneratör var orada.
Nasıl bırakacağımı ben de bilmiyorum.
Drop.
Drop'a bas.
Drop yok.
Heh, Deniz geliyorum Deniz. Burada.
Sen git. Ben
Oradaki kartı buldum.
Drop.
Tamam git kullan. Ben ya tamam dur, ben alırım.
Tamam, buldum buldum.
Deniz şurayı levyeyle.
Al. Niye bırakıyorsun? Gidiyoruz. Eline aldığın şeyi dropluyorsun. Hadi gel gidiyoruz.
Kızıl ejder.
Ben yeşil anahtarı kullanmaya gidiyorum ne?
Gel.
Dur bir şunları kullanayım.
Ben kartı soktum. Sadece kızıl ejder şimdi şey yapman lazım.
Tahta mı? Hallederim.
Tahta bende var.
Hayır tahta değil.
Ya hadi gel tahtayı kullan.
Levye.
Ya neresi Kuzey ya?
Burada.
Yukarıda.
Evet buradayım. Önün.
Kedi.
Nerede kedi nerede?
Ön.
Hayır hayır, beni takip ediyor. Beni takip ediyor.
Hadi gel buraya.
Aşağı attı.
Çünkü o bir kedi.
Şurayı aç.
Hadi gel.
Ve bizi kovalamadı.
Şuraya aç.
Gel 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 gel. Gel burada burada burada.
Bir dakika. Şu deliğe gir, deliğe.
Ah gelmiş.
Kaçtım.
Ben de kaçtım.
Tabi atlarsa o başka.
Petrol nerede?
Petrol mü?
Adamda benzin var.
Benzin.
Hadi kullanalım.
Benzin istasyonu akın, orada bir tane benzin var.
Hadi kullanalım.
Ah şey.
Tamam.
Ne onun adı?
Gelsene.
Neredesin?
Burada burada. Bak burada.
Ben o şeyi buldum.
Tahta.
Hani o kabloları koparıyorsun ya.
Kullan. Kullan ya.
Yapamıyorum. Ha, tamam. Yap.
Kullanacaktın. Neyi var bunda?
Yeşil aldım.
Tıklayacaksın.
Yeşil alıyor. Yeşil tüp aldım. Ha.
Yeşil tüp mü? Ben alacaktım lan. Neyse.
Senin önüne bırakırım.
Ya sen ver, ben bütün arkadaşlara yerleri göstereceğim. Versene.
Bak şey buldum. Gel gel.
Bir bırak.
Şşt, gel.
Buradayım buradayım. Ya. Nerede şimdi o? Ha burada. Tamam ben arkadaşlara yerleri göstereceğim bir en alta.
Gel bakın.
Sen dur bir.
Bende bu var.
Tamam onu kullanacağız da bekle bir. Arkadaşların yanında yapayım. Şimdi öğrensinler. Arkadaşlar bu arada çıkış açacak ama gitmeyin. Gel gel.
Ne aratmış ya? Ne aratmış?
Kolay çünkü bu harita. Şimdi ya
<gasps> Kitty geldi.
Evet ben de gördüm.
koş, zıplayarak daha hızlı gidersin.
Küçük yer.
Küçük yerden geç.
Oh, yardım edin.
Dur geleceğim.
Tekrar küçük yerden geç.
Neyse bir adamdaymış kurtarma çubuğu. Hadi gel.
Aa, mavi tüp burada yerde.
Biliyorum ben aldım. Hadi. Şimdi önce şu.
Açıkmış burası.
Ya sen bunu alsana. Sen bunu koru. Al bunu koru.
Niye?
Çıkalım mı?
Alsana sen şu mavi tüpü.
Ne, tamam burada.
Sen mavi anahtarı kullan sen.
Nerede?
En altta. Unuttun mu odada?
He. Tamam.
<gasps> Kitty.
Acele edelim he. Vaktimiz azalıyor. <laughs> Nerede?
Kitty kapıda bekliyor.
Hangi?
Çıkış kapısında.
Beklesin bir şey olmaz.
Nasıl çıkacağız?
Ben onu yani oyalarız.
Düz yürüyerek.
Bir şeyler yaparız. Şu an penseyi aldım mı? Alayım dur.
Levye lazım, levye. Burası açık mı? Değil.
Git al. Levye şeyde.
Biliyorum ben.
Gir. Doğma noktasında.
Biliyorum.
Kuzey sen yaptın mı?
Hayır.
Kırmızı şişeyi almayı.
Yapmamışsın galiba. Dur yaparım ben şimdi.
Büyük ihtimalle levye lazım.
Ben kırmızı şeyi de aldım.
Hala mavi anahtar bende ve nefret.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Gizli son yapmaya. Hadi en aşağıdaki mavi anahtarı kullandın mı?
Mavi anahtarı birisi benden önce sanırım kullandı.
İyi. Kullanalım o zaman.
Ama ilk ben aldım.
Olsun, kullanalım.
Tam
Mavi şişe hala sende değil mi? Gizli son yapacağız.
Evet ben
burada levye var.
Ben yapacağım. Ha, izlesinler.
Levye var.
Gel burada. Kullan. Yok, kullanmamışlar. Kullan, çabuk ol. Kedi buraya gelir.
Çekilinsenize.
basamıyorum.
Çekilsenize levye lazım.
Of.
Heh.
Hadi. Bütün gün işte bunlarla uğraşma falan. Neyse boşver. Çekilin, ben alacağım ha. Arkadaşlar git sonu. Kuzey tak şişeyi.
Ben mi takayım?
Evet tak. Alıyoruz.
Bakayım.
Alayım. Tamam hadi gidelim.
Daha var mı?
Yok bu sondu. Bu ördek lazım. Şimdi hemen bakayım kedi hala orada mı?
Gelirken.
Evet. Birinin kediyi oyalaması gerek.
Tamam. Nanik nanik.
<gasps> Kapıyı kapadı.
Açarız. Tek yapman gereken şey tıklamak. Bir şey diyeceğim. Eğer yapmazsak birinin kediyi alması.
Ben götürüyordum. Götürüyorum şu an. Gibi gibi.
Yap yap yapabilirsin.
Gel kuçu kuçu. Dur.
Ya pis, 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 pis.
Kuçu kuçu. Aa açtı.
Ne kuçu kuçusu ya. Pisi pisisi.
Melih. Ay sen ay
Pisi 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 pisi.
Deniz sen geç. Ay.
Pisi pisi.
Bırak gelsin.
Kızılca sen geçtin mi?
Geçemedim.
Aa ben de öldüm.
Numara yaptım.
Evet.
Öldüm Kuzey yardım. Kuzey Arıkan yardıma gel. Kuzey Arıkan.
Düdük düdük ma. Düdük.
Gitson yapmamız için onun gitmesi lazım.
Kuzey yardıma gel.
Düdük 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 düdük.
Kuzey sen onu gönder, ben gitmeliyim.
Biriniz
Kuzey bizim için feda ol.
Ben kendimi feda yapıyorum.
gelsin. Biriniz gelsin.
Nanik nanik. Cüce cüce.
Ben krallığı kurtarıyorum.
Aa din. Kralı.
Aa, Kuzey de.
Dinomino 1 2 3. Dinomino 1 2 3.
Geliyorum.
Dinamina dinamina din.
Şuradan hemen alalım kurtarma çubuğunu.
Kralların ustası ve 2 1 4.
Hadi, hadi ordu. Gidiyoruz.
Peynir isteriz. Peynir isteriz.
Peynir, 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 peynir.
Ben onu diğer kapıdan halledeceğim.
Aa orası da var.
Evet, diğer kapıdan gidelim.
Oyun çok lag.
Diğer kapı.
3 dakikamız var, acele edelim. Kedi uyudu. <gasps> Tabii buldum. Kedi uyumasını bekleyelim. Sonra geçelim. Rahat rahat. Önümüz açık olur.
Ben geçtim. Geçmek üzereyim.
Uyanmamalı.
Kedi çalıyor.
Uyandı, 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 uyandı. Arkadaşlar kedinin uyumasını bekleyeceğiz.
Girmek üzereydim.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Kedinin uyumasını bekleyeceğiz. Sonra gireceğiz. Gizli sonu da böyle göstereceğim.
Ben giriyorum sanırım. Ben giriyorum sanırım.
Tamam mı? Şimdi durdur.
Hareket etti.
Merhaba arkadaşlar. Kedi zaten bukta kalmıştı. Ondan başlattım. Aa, buktan kurtulmuş.
Arkadaşlar bu arada ben geçtim.
Neyse birazdan uyuyacak. Az kaldı.
Ben geçtim bu arada.
Gibi gözüküyor.
Yo, az kaldı. Ciddi ciddi.
Arkadaşlar ben geçtim.
İşte kralların ustası geçmeyi başardı.
Düdük makarna.
Kitty kapıyla uğraşıyordu.
Ben geçtim.
Geliyor. Aferin. Ya ben uyumasını bekleyeceğim. Bir şey olmaz. Biraz da işte uyudu.
Bak ben şurada.
Şimdi biz de geçitim yapıyoruz. Hadi bay bay. Hop. Hop. Hadi bay bay. Şimdi gizli sonu izleyeceksiniz. Bu normal değil. Bak böyle ördeğimiz var işte, gidiyoruz. Sonra diyoruz Pinky. Ho ho. Bekle bir an. Sen nereden buldun? Neden ördek giyiyorsun? Dinamit bir küçükse. Neden olmasın? Ben bu yerde buldum. Ondan sonra. Ama giyiyorsun. Tamam, ben diyaloğa devam edeceğim. Hadi seni çıkaralım. Neden herkes ördek giyiyor? <laughs> Kedi diyor. Sen diyaloğu takip et. Ondan sonra tamam. Sonra sinsi sinsi yürüyor. Kumandaya basıyor. Oh oh. P. P 3 nokta neyse. Ondan sonra bir şey açıldı. Tam göremedim pardon. 10. Açıldı işte televizyon. Ondan sonra böyle kanalların içine giriyoruz. P2. P2 ile birlikte. P2 de dahil. Gittik işte böyle her yer ördek olmuş. Ördekler. Bu videoyu izledikten sonra ördekleri <laughs> evet, ördekleri çok sevecek.
Çok sevecek.
İşte bu kadardı. Gizli son bu.
Benim alacağım kostümü göstersene.
Hangi? Neyse.
Shop'a gir.
Bu arada ben 300 milyon biriktiriyorum.
Kaçıncı?
Bunu kullanıyorum.
Kaçıncı?
Ben şimdi oyundaki son kostümü de giyeyim.
185. 185.
Şimdi ben üşenmeden onu mu göstereceğim? Neyse ben hangi kostümü almaya biriktirdiğimi bir de şu yanımdaki vatandaşın hangi kostüm istediğini birazdan gösteririm.
185.
Yani 300 bin inşallah olur bugün.
Geçtin geçtin.
Evet çünkü oyundaki son fareyi kullanacağım. 230. çünkü sonuncusu Robux ve biz Robux yok.
Yok.
İşte şu kodlarla işte ben bunu aldım.
Yok. Bizde Robux yok.
Hadi direkt play diyelim. Ve şimdi ne yapacağız derseniz Club mı? Neyse Club'ın gizli sonunu nasıl yapıldığını tam bilmiyorum.
Aa, zaten 2. Ben de bilmiyorum.
Yani ikinci chapter'da nasıl yapıldığını dediğim gibi bilmiyorum.
Ben de.
Bilsem yapardım.
He, bir tane süpürge almamız lazım. Süpürge süpürge.
Süpürgeyle mi çıkacağız?
Hı.
Hayır öyle değildi. Süpürgeyle bir şey yapıyorduk.
Eskiden burada bir tane bug vardı. Merdivenin alt içine girebiliyorduk.
Hı hı.
Ama bir işine yaramaz herhalde.
Aa, üçgen yer gerek.
Ha ben bunu biliyorum.
Ne?
Sonunu sonunu nasıl yapıldığını bilmiyorum ama bitirildiğini biliyorsam.
Biliyorum, ben de biliyorum da. Anlatmak istemiyorum. Göstermek istiyorum. Daha etkili olur.
Tamam. Aa, oyun full, ben şu an giremem.
Harika. Ne güzel. Yaşa. Çok mutlu.
Aa, kırmızı anahtar, kırmızı anahtar.
Kurtarma çubuğunu aldım.
Ay!
İyi ki almışım.
Kanalın ustası izleniyor.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Git koş koş koş.
Vatan için feda. Öldüm.
Biraderim için.
Öldüm, yardım, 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 yardım.
<laughs> Salam. Bu arada kedi bana geliyordu, ben son saniye. Siz bekledim. Hadi gel. Epik çalışması.
Epik mi?
Evet, epik. Bizler bir epikiz. Epik destansı bir takımız. Destansı bir çalışma. Bu arada kedi yukarıda, biz niye yukarı gidiyoruz? Şişt, kral gelsene.
Kedi yukarıda mı? Geliyor.
Sen bilirsin kral.
Kedi burada değil.
Ne yapayım?
Orası açık mı? Heh, açıkmış.
Bu gizli su açı lazım mı? Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Ne?
Lazım lazım. Hayır, o bir yeri açmak için lazım ve gizli son için lazım. O adamın elindeki şey.
Evet, o çip biliyorum.
Çok önemli.
Ben bunu nereye koyacağım biliyorum da.
Kedi burada, kaçın.
Biz sizden değil, siz bizden kaçın. Çabuk olun.
Mickey Mouse'un ağzı var ya Mickey Mouse'un.
Ya buradan vurmaya çalışıyorum. Nope.
Bot herhalde.
Bot sesini herhalde.
Hadi gidelim ya. Hayır, bot değil. Ben bununla mı uğraşacağım şimdi? Hiç üşenmeyeceğim falan.
Aa, kırmızı anahtarın, ay kırmızı diyorum. Sarı anahtar ne işe yarıyordu? Da.
Yukarıda bir şey açıyordu.
Sarı anahtar kayboldu birden.
Ya üçgen neredeydi?
Birden sarı anahtar kayboldu.
Üçgeni bulun. Çalışın.
Üçgeni kırmızı anahtar.
Şey o üçgen bir şeyleri açıyor.
Kırmızı anahtar ne için lazım?
Oraya yeri açıyorum. Kırmızı anahtar.
Parmaklıkları açıyor.
Hayır.
Şey yeşil şey yastık. Evet o. Çok önemli o.
Karşı bu lazer hani aldıklarımızı gönderiyordu.
Biliyorum ama bir bug'ını bulmaya çalışıyorum.
Bak var. Ben biliyorum.
Evet var.
Kedi peşimde.
Makasa ihtiyacımız var.
Kedi peşimde. Hop.
Makasa ihtiyacımız var.
Onun adı makas değil kanka.
Ne?
Onun adı makas değil.
Ne?
Kedi gelmiş. Ya.
Selam demeye geldi. Kedi geliyor.
Öldüm.
Selam veriyor. Herkes onu görüyor. Hemen kaçıyor.
Kaçıyor.
Kedi geliyor. Selam veriyor.
Benim umuduma bakar.
Herkes onu görüyor. Hemen kaçıyor.
Peynir isteriz. Bak.
Hapishane isyanı.
Peynir isteriz. Peynir.
Yazık ya. Hapishane isyanına mahkum.
Korkma dostum, seni oradan çıkaracağım.
Noel Baba. Noel Baba götür beni uzağa. Aa. Noel Baba. Noel Baba. Oha!
Bak.
O ne?
Hadi şimdi bırakayım ortası, bakalım ne olacak.
Aa. <laughs>
Senin hop. Oo, kedi yukarıda buraya doğru geliyor. Kaçın.
Nereden geliyor? Buradan geliyorsa.
Gölgesinden gözüküyor.
Yo, ben psik güçlerim var. <laughs>
<laughs> Geliyor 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 geliyor.
Kesinlikle gölgesinden gözükmüyor.
Benim tarafım geliyor, kaç. Kaç oradan geliyor işte, kaç. Bildirim senin başlayacağım. Oyun donuyor.
Bilirim senin ta gelmişini, ta geçmişini, ta geleceğini gördüm.
Yakalanacağım yakalanacağım.
Ya zaten durmadan bir adam var, yakalanıyor. 2 saat onu çıkarıyorum. Ben neyim, çıkarıcı mı? Evet.
Gitti uyudu. Aa, ama sarı anahtarı ben neden alamıyorum? Hiçbir şey alamıyorum ben.
Ben de. Yazık kafamıza herhalde.
<laughs> Yazık kafa.
Envanteriniz dolmamıştır değil mi?
Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Envanterimiz dolu değil.
<laughs>
Ben burada değilim.
Sarı yere, bir sarı yere saklandım. Sarı yerde inmek isteyen.
Ben yeşil yerde inecektim. Üzgünüm dostum, ben yeşil yerde ineceğim.
Herkes ona bakın. Merhaba çocuklar. Ben bir Noel babayım bak.
Kızıl Ejder en üstü.
Himam.
Bak. Bari baba bari görebilirsin
Sıkıldım ya. Yapacak bir şey diyeceğim. Ben burada hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapsam bilmiyorum o yüzden. Neyin nereye olduğunu bilmediğimden onu kullanıldı.
Şey. Pembe pembe anahtar çok işe yarıyor bir yerde. Hı.
ben.
O da bilmiyor.
Hiçbir şey açamıyorum ben. Ne açabiliyorum ne kapatabiliyorum.
Salam, görüşürüz.
Ben ne açabiliyorum ne kapatabiliyorum.
Ben de.
Bir şey açamıyorum.
Hayır, sen açabiliyorsun en azından.
Yo, o da yok. Kapılara falan bir şey yapamıyorum.
Ben de.
Arkadaşlar şahit.
Alamıyorum bile.
Neyse bir şey olmaz, zaten bir işe yararız.
Sadece adamların bıraktığı şeyleri alabiliyorum.
Neyse bu videoda böyle birazdan zaten 6 dakika sonra hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şekilde kaybedeceğimiz açık. Ondan bu videoyu bence burada iyi. Yine de burada bitirmeyeceğim. Şu koltuğa oturacağım. Ama dur, epikle yapmalıyım.
Ben de geliyorum.
Sen neredesin?
Neredesin? Ben
Aa, game is full. O zaman ben bir süre hiç kimseyi kurtarmayayım. Çıkarlar. Bu arada ben kedinin peşinden gideceğim. Kimmiş lan o kedi? Ben kediyi avlarım.
<laughs>
mapusa mapusta sonumuzu yapalım.
Hadi gel. Oo, kurtarıcı olduğumu gördü. Gıcıklığına da gösterdim ama neyse. Hop.
Çabuk öl, çabuk öl.
Merhaba.
Öl ama ölme.
Bu oyunda işte böyleydi. Çok iyiydi. Bakalım yeterli peynirim varsa onu alacağım. Yok.
Öldün mü?
O zaman bu videomuz da buraya kadardı.
Öldün mü?
Evet, görüşürüz.
Bekle, öldün mü? Dur bekleyin bekleyin bekleyin.
Ben Kızıl Ejder ve bay bay.